Selam arkadaşlar. Deneylerle Bilim İnsanları sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde biyografisi Marilyn Monroe'dan bile daha fazla yazılmış olan bilimin Cinderella'sı Faraday'dan bahsedeceğiz. yirmi iki Eylül bin yedi yüz doksan bir yılında Londra'nın izbe bir mahallesinde fakirlik ve yoksulluk içerisinde bir demircinin oğlu olarak dünyaya geldi. Gerek fakirliği gerekse R harflerini telaffuz edememesinden dolayı okul hayatı iyi gitmiyordu. on üç yaşında okulu bırakarak kitap ciltleme işine girdi. Gündüzleri kitap ciltliyor, akşamları ise ciltlediği kitapları okuyordu. on dokuz yaşındayken okuduğu kitaplardan dolayı elektriğe olan merakı artmaya başladı. yirmi bir yaşında bir müşterisinin verdiği halk için bilim bileti hayatını değiştirdi. Londra Kraliyet Cemiyeti'nde yapılan bu gösteride Humphry Davy elektrikle ilgili gösteriler yapıyordu. Humphry Davy zamanında çok ünlü bir kimyacıydı. Kalsiyum ve sodyumu bulmuştu. Faraday, Davy'nin yaptığı bütün gösteriyi not aldı ve ciltleyip kendisine hediye etti. Davy'ye asistan olmak üzere talepte bulundu. Ancak Davy bunu ciddiye bile almadı. Çünkü o dönemlerde bilimin elit insanların elinde olması gerektiği savunuluyordu. Ama şans Faraday'dan yanaydı. Davy yaptığı bir deneyde patlama gerçekleşmesi sonucu geçici körlük yaşadı ve geçici bir süreliğine Faraday'ı işe almak durumunda kaldı. Faraday bu fırsatı çok iyi değerlendirdi. bin sekiz yüz yirmi üç yılında kloru sıvılaştırdı ve aynı yıl Kraliyet Bilim Akademisi'ne girdi. bin sekiz yüz yirmi beş yılında ise benzeni buldu. Anot, katot ve amper gibi terimlerin isim babası oldu. Sıvıların içine konan nesnelere ise elektrot adını verdi. bin sekiz yüz yirmi yılında Danimarkalı bilim insanı Hans Christian Ørsted, elektrik akımı taşıyan bir telin yanındaki pusulayı saptırdığını fark etti. Fakat kimse buna anlam verememişti. Çünkü o yıllarda elektriğin kablo içinde akan bir şey olduğu düşünülüyordu. Faraday bu gizemi sonlandırarak manyetik kuvvet çizgilerini keşfetti. Bu çizgiler manyetik alanı temsil eder. bin sekiz yüz yirmi yılında Danimarkalı bilim insanı Hans Christian Ørsted, elektrik akımı taşıyan bir telin yanındaki pusulayı saptırdığını fark etti. Fakat kimse buna anlam verememişti. Çünkü o yıllarda elektriğin kablo içinde akan bir şey olduğu düşünülüyordu. Faraday bu gizemi sonlandırarak manyetik kuvvet çizgilerini keşfetti. Bu çizgiler manyetik alanı temsil eder. Ayrıca Faraday elektrik motorunu tersine çevirerek mıknatıs hareketiyle ilk ilkel jeneratör ve ilk ilkel motoru icat etti. Bu elektromanyetik hareket bir devrimdi.
Polarize olmuş ışığın manyetik sapma deneyini yaptı. Yüzlerce deneyden başarısızlıkla döndü. Ancak en sonunda kullandığı cam prizma ile başarıya ulaştı ve elektromanyetizmanın ışığı etkilediği sonucuna ulaştı. Faraday yaptığı buluşların pratik sonuçlarıyla ilgilenmezdi. Hatta buluşlarının patentini almaz, insanlığa armağan ederdi. Dönemin başbakanı ile ilk dinamoyu bulduktan sonra şöyle bir konuşma geçtiği söylenir. İyi tamam buldun ama bu küçücük şey ne işe yarayacak? Faraday'ın cevabı ise şu an bilmiyorum ama eminim ki hükümetiniz bundan vergi almanın bir yolunu kısa sürede bulacaktır olmuştur. Nitekim elektrik üretim vergisi bin sekiz yüz seksende İngiltere'de zorunlu hale gelmiştir. bin sekiz yüz yirmi altı yılından itibaren Kraliyet Enstitüsü'nde çocuklara ve halka bilimi sevdirmek için gösteriler ve sunumlar yapmaya başladı. otuz beş yıl boyunca sürdürdüğü bu etkinliklerle gençlere bilimi sevdirdi. Günümüzde bu etkinlikler hala büyük bilim insanları tarafından sürdürülmektedir. Faraday çocuklar için bu etkinliklerin derlenmesinden oluşan Mumun Kimyasal Tarihi adlı bir kitap yazdı. Faraday bilimde birçok şeyi keşfetmiş ve bulmuş olmasına karşın matematik formüllerini bir türlü yapamıyordu. Bu durum onun birçok kez alay konusu olmasına yol açtı ve fikirlerinin modern bilimde bir değerinin olmadığı düşünülüyordu. Faraday'ı ciddiye alan bir diğer bilim insanı Maxwell, Faraday'ın güç çizgileri üzerine makalesiyle Faraday'ın düşüncelerini matematiksel bir zemine oturttu ve Faraday'ın haklı olduğunu meşrulaştırdı. Şövalyelik unvanını reddetmiş bu güzel bilim insanı Michael Faraday yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz altmış yedide aramızdan ayrıldı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bilimle kalın. Ha, bu arada hala abone olmadıysanız link aşağıda.